Evet.
Şey diyor değil mi kanka, ben mekan anlatıyor, şey diyor. İşte burası büyük Kürt Türk tarihi böyle anlatmıyor. Aa!
Ne diyor oğlum? Peki ne diyorsunuz bu konu hakkında?
Neyi?
Bugün etli ekmek yiyecek miyiz?
İnşallah. Yani artık olay bizden çıktı zaten. Siz üst merslere talebinizi ilettiniz. Bu saatten sonrası bizi ilgilendirmiyor.
Evet, üst mercihlere. AkGPT öyle demiyor. Sercan.
Efendim?
Ya tutarsa?
Ya tutarsa, ya tutar.
Evet, bugünkü gezimiz.
Bizim olaylara, bizim şeylere geldik.
Ne?
Türbelere geldik, bizim türbelere.
Ne Nikore? Ne Nikore?
Olayımız kardeşim.
Ne demek sizin olayınız? Hayırdır?
Bizim olayımız.
Sen kimsin? Siz kimsiniz?
Bir dakika, bir dakika hemen gösteriyorum.
Göster bakayım.
Görüyor musun?
Ateş topu Benten'in en alevli uzaylısı.
Görüyor musun?
He. Sen şimdi naneyi yemedin.
Kapı gibi Aleviyim kardeşim.
Sen şimdi naneyi yemedin mi?
Sen kime vurdun lan şimdi? Sağa vurdum. Şimdi sen naneyi yemedin mi?
Hayır yemedim.
He?
Ye ye.
Kurguyu ben yapacağım biliyorsun değil mi?
<laughs>
<laughs>
Mezarlıktayız. İsimleri okuma, isimleri okuma.
Ne alaka?
Batıl ya.
Onun da bir özelliği var <laughs> orada.
Mezarlık taşı okumadın mı?
Yok hayır.
He.
Onu demedim.
Evet öyle bir şey, onu da söyledim, onu da böyle batıl bir inanç var.
Hayır, ben espri yapmışım ama anlamadınız.
He.
O yüzden battı şu an.
Ama duymadım çünkü.
Arkadaşlar, sadece ölüler görür. Saygılar. Evet, tur rehberimiz sendeyiz.
Kamerayı kapatabilir miyiz? KVKK nedeniyle kamerayı maalesef yapamıyoruz.
Yo, hayır.
Ben dünyanın ortasındayım.
Evet.
Peki ne oldu şimdi durduğunda?
Dünyanın ortasında.
Onları oldu.
Bak artık değilim. Bak dünyanın kuzeyindeyim şimdi. Dünyanın batısındayım.
Çocuk çok döküldü ya.
Evet, anlat.
Sus ve Fatma başla. Benim boğazlarım çok ağrıyor. Bence sen anlat. Ben de kötüyüm.
Aa,
Tamam hadi siz anlatın.
Evet arkadaşlar, şimdi Nasrettin Hoca mezarlığında bulunuyoruz. Anlat hadi, anlat.
Burada Nasrettin Hoca'ya başlamadan önce ben aslında bu mezarlığın öneminden bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Burası bir Selçuklu mezarlığı aslında. Ama Selçuklu döneminden beri de mezarlık olarak kullanılmaya devam edip Osmanlı işte mezarlıklarını da görebileceğiniz, günümüz mezarlıklarını da görebileceğiniz yani 3 asır, 3 kuşak için <coughs> kullanılmış olan bir mezarlık. Mezar taşlarına dikkat ederseniz eğer farklı farklı desenlerde, farklı farklı şekillerde ve farklı dönemlere ait olduklarını görebilirsiniz. Çıkışta da zaten incelemeniz için göstereceğiz. Burada bazı işte taşlar alınıp sergilenmek için gerek burada gerek müzelerde gösteriliyor şu anda da. Mezarlıklar her ne kadar hüzün yerleri olsa bile biz buraya farkındaysanız Nasrettin Hoca'yı konuşarak girdik ve gayet de gülerek girdik. Buranın özelliklerinden biri de o gülünerek girilen tek mezarlıktır. Nasrettin Hoca'dan bahsedersek eğer, Nasrettin Hoca hakkında hepimiz en ufak dair olsa bile bir şeyler biliyoruz ama Nasrettin Hoca için bence bilinmesi gereken en önemli şeylerden biri şu. Ne zaman öldü, ne zaman doğdu. Bunlar zaten söylesek bile aklınızda kalmayacak şeyler ama Nasrettin Hoca'nın şöyle bir özelliği var. Ben bunu çok seviyorum. Nasrettin Hoca sadece bizde yok. Dün fark ettiyseniz Kırgız bir ekip vardı ve onlarda da Hoca Nasrettin olarak böyle bir karakter var. Ya da işte Azerbaycan'da, Türk ülkelerinde hatta yurt dışında bile Nasrettin Hoca'nın türevleri, Hoca Nasrettin, Nasrettin bu şekilde olabiliyorlar. Karakter olarak genel anlamda aynılar, isimleri ve fıkraları değişiyor. Yine güldüşün olarak devam ediyorlar.
Yine işte türbeler, hani herkeste bir Nasrettin varsa aynı şekilde bu Nasrettin'in ölümlerini de yad edecek bir türbe ya da bir mezarlık olması gerekiyor. Tek türbe değil, Türkiye'de bile yani 4-5 tane türbe var Nasrettin Hoca türbesi. Ama şöyle bir soru var. Bir kişiyken nasıl bu kadar türbesi olabilir? Öldüğümüz zaman bir tane mezarlığımız oluyor sonuçta. O yüzden biz bunların gerçekliklerini sorguluyoruz. Ben öncelikle buradaki türbenin orijinalliğinden bahsedeceğim size. Biz bu türbenin orijinal olduğunu, gerçek türbenin burası olduğunu nasıl anlayacağız? Nasıl öğreneceğiz? Türbenin yapısına baktığımız zaman iki aşamadan oluşuyor. Önce içeride altı sütundan oluşan bir <laughs> yapısı var. Daha sonrasında dışarıda koruma amaçlı yapılan 12 sütundan oluşan bir koruması var. Asıl türbe içerideki altı sütundan oluşan yerdir. Ve biz buradan gerçekliğini anlayabiliyoruz. Biraz bu tarafa yaklaştığımız zaman çok gidemiyoruz maalesef ama şu sütunun üzerinde hafif silik bir şekilde karalamalar görebilirsiniz. Evet, burada Yıldırım Beyazıt askerlerinden Fakir Mehmet burayı ziyaret etti yazar ve 700 bir şekilde not düşürmüştür buraya. Nasrettin Hoca'nın ölüm yıllarına baktığımız zaman da 1208 yılında doğup 1284 yılında vefat etmiştir. Hicri takvime göre bu 632 yıllarına denk geliyor yani takribi olarak. Ve 600 yıllarda ölüp 700 yıllarda birisi burayı ziyaret ediyorsa demek ki bu türbe gerçek ve orijinaldir. Yani diğer türbelere göre biz bunun gerçekliğini ortaya koyabiliyoruz. Nasrettin Hoca'nın kişiliğine vesaire az önce konuştuğumuz gibi baktığımız zaman Nasrettin Hoca 1208 yılında Sivrihisar'ın Eskişehir Sivrihisar Tortu köyünde dünyaya geliyor. İlk eğitimini ve işte çocukluğunu orada geçiriyor. İşte ilk eğitimini babasından alıyor. Nasrettin Hoca diyoruz ama hoca derken neye göre hoca diyoruz sizce?
Cami hocası diye sonuçta.
Cami hocası değil sonuçta. Akıl hocası, kadı, hakimlik yapmış, işte ticaretle uğraşmış. Yani biz bunları orada bilmiyoruz. Çünkü Nasrettin Hoca yazılı bir kaynakla elimize ulaşan bir kişilik değil. Nasrettin Hoca fıkralarıyla, güldüşümleriyle bize ulaşan bir karakter. Ve biz bunlara baktığımız zaman işte vakti zamanında işte iki kişi kavga ediyor, ona geliyor. Demek ki bir hakimlik, bir kadılık yapmış. Kadı efendi, kadı efendi deyip ona koşmuşlar. Demek ki bunu da yapmış. Ya da düşünen hindi fıkrasında anlıyoruz ki biz pazarcılıkla da uğraşmış. Vesaire dediğimiz zaman hani tek bir kişi, tek bir karakter, tek bir şey yokmuş. Bu yüzden de hoca dediğimiz zaman aklımıza sadece cami imamlığı gelmiş. Bunu da yapmıştır ama asıl işi bu değildi. Aslında hoca dediğimizde müderris anlamında, yani bizim bugünkü üniversite hocamıza tekabül eden bir kişi. <laughs> Onun dışında ne söyleyebilirim Fatih'ime? Dünyanın ortası meselesini fıkrasını biliyor musunuz bilmiyorum ama. Biliyor musunuz?
Anlatabilirsin.
Evet, anlatabilirsin. 3 aylıktır.
Ben de çocukla tartışıyor, çok kısa geçiyorum. İşte dünyanın merkezinin neresi olduğuna dair ve kendi ayaklarının altında olduğunu söylüyor. Ya da eşeğini.
Eşeğini çağırdı.
Ardından bir işte kalem bırakma hikayesi oluyor, taş bırakma hikayesi oluyor. Taş ayağının altına düştüğü için burası olduğunu söylüyor. Benim bildiğim yanlış ama.
Biz mesela çocuk olarak değil de üç alim gelip hocaya her şeyi danıştıkları için bunu da hani hocam işte dünyanın ortası sence neresi diye sorduğunda hani benim eşeğimin sağ arka ayağının altıdır dünyanın ortası dediğini biliyoruz.
Evet, 3 alim. Onlar da dönüp diyorlar ki hocam diyor, eşek nereden bilebilir ki diyor. Ve aslında baktığınız zaman burada muhabbet işte eşeğin sağ arkaya ya da işte kalemin nereye düştüğü vesaire değil. O zaman insanların dünyanın düz olduğunu düşünmesi, bu yüzden bir ortasının olduğunu düşünmeleri. Ama aslında baktığımız zaman dünya yıllar sonra söyler, hani gerçeğe kavuşuyor ki yuvarlak ve aslında nereye giderseniz gidin, hangi noktaya giderseniz gidin ortadasınız. Ama burada işte bu muhabbetin geldiği yer şu. Nasrettin Hoca o zamanlarda bu enginliğe sahip biriydi. Yani Nasrettin Hoca'nın bu kadar önemli olmasındaki sebep bu. Ve şöyle bir şey var. Bunları yaparken bilgiyi kendine saklamıyor ya da insanlarla paylaşamazlık etmiyor ki bildiğimiz üzere işte çoğu alim ya da işte tasavvufi anlamda kendine bir şeyler katan insanlar genelde kapanırlar. Sadece Allah ve kendi aralarında bir bağ olduğunu söylerler. Ama Nasrettin Hoca'nın tam tersi. İnsanlara daima hoşgörüyü, iyiliği, güzelliği açıklamaya çalışan ve bunları yaparken insanları kırmadan, evet biraz iğneleyerek çünkü çok hazır cevap ve çok hani dili sivri olan biri. Ama buna rağmen herkesin sevdiği bir karakter olmayı da başarabilen biri. Diyorum ya sadece bizde bile yok. Biz geçen sene buraya geldiğimiz ilk zamanlarda işte bu şeyi yapabilmek için, bu geziyi yapabilmek için önce kendimiz burası hakkında bilgi edinmemiz gerekiyordu ve hocalarımız bize buraya bilgi vermek için geldiğimiz zaman burada bir keşiş gördük biz.
Evet.
Kendisi Himalayalardan gelip sadece Nasrettin Hoca'nın türbesini görmek için gelmişti. Yani biz aslında bu karaktere yeteri kadar değer bile vermiyoruz. Yani düşünsenize sadece Nasrettin Hoca'yı görmek için ta işte Himalayalardan, Fransalardan yani farklı farklı yerlerden kalkıp geliyorlar ve sadece görmek için. Adamın 2-3 tane Nasrettin Hoca fıkra kitabı varmış. Üşenmemiş, yapmamış, etmemiş, yazmış. Dediğim gibi biz aslında bu değere fazlasıyla sahip çıkmıyoruz. Bizden çok sahip çıkanlar var, kendilerinmiş gibi görenler var. Ama biz buna yani sadece gülüp geçiyoruz. Ama işte dediğim gibi az önce söylediğimiz gibi ya tutarsa umudu simgeliyor. Ye kürküm ye, insanlara dış görünüşe göre yargılamamayı gösteriyor. İşte eşeğe ters binmek, herkesin baktığı yönden bakmamak, şeylere, olaylara daha farklı bakabilmek. Aslında baktığınız zaman hani bilgileri, fıkraları hep fıkra diyoruz ama aslında dediğim gibi onlar gül düşün. Güldürerek düşündüren şeyler.
<clears throat> Benim anlatacaklarım bu kadar. Sadece şu detayı da verebilirim. Nasrettin Hoca mezarında bile, yani türbesinde bile yine bir gül düşümü var. Biraz yaklaştığınız zaman iç türbenin her tarafı açık gördüğünüz gibi. Bunların aralarında herhangi bir şey yok ama sağ tarafta bir kapı ve anahtar var. Kilitli. Yani her tarafı açık olan bir yerin kapısının da kilitli olmasına gerek yok. Hatta bir kapısının olmasına da gerek yok. Ama Nasrettin Hoca da burada şöyle bir şey imgelendiği düşünülüyor. İşte benim kapım iyiliğe, doğruluğa, güzelliğe, ahlaka, işte iyi olan her şeye açık, kötü olan her şeyde kapalı anlamında bu kapı ve kilit oluyor. Aklıma başka bir şey geliyor. Benim Nasrettin Hoca hakkında anlatacağım şeyler bu kadar. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Ağzınıza sağlık. 4-5 kilisesi falan var benim bunlar ne var?
Bir de Eskişehir'de var, işte Kırşehir'de var diye biliyorum. Yani bu şeye, bu lokasyona yakın olan yerlerde var genellikle. Çünkü dediğim gibi mesela aslında Eskişehir'de doğuyor ama daha sonrasında işte eğitime devam ettirmek için buraya geliyor. İşte burada önce Konya'da merkezde oluyor, daha sonrasında Akşehir'e geliyor. Burada Hacı İbrahim Veli, Seyit Mahmut Hayrani gibi büyük insanlardan işte ilim almak için geliyor. Daha sonrasında burada konaklayarak kalıyor ve burada vefat ediyor. Eskişehir'de olmasının sebeplerinden bir tane orada doğmuş ve oraya geri götürüldüğü düşünüldüğü için. Ama dediğim gibi burada biz buranın orijinal olduğunu bir yazı sayesinde kanıtlayabiliyoruz. Teşekkür ederim. <laughs>
Kilise açılışımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Mustafa, kilise açılışımıza hoş geldiniz.
Burası eski kilise. Şu an için kilise olarak
Nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim.
kullanılmıyor. Daha çok işte yaz döneminde bunun gibi festivaller oluyor.
Oha.
İşte dönem dönem.
A.
Hazır mısınız? Fatime geliyor. Hazır. Oo,
A.
Ama şu an sesim çok.
Yaparsın aslansın hadi.
Fikrimden geceler yatabilmirem. Bu fikri başımdan atabilmirem.
Alkış.
Çok iyi ya.
Benim en sevdiğim kısmı kesinlikle
Ağzına
<laughs>
akustik. Bu kadardı. Tamam yeter. Yeter.
Ne diyorsunuz? Evet anlatın bakayım.
Bu kadar. Burası bu kadar. Bir şey yok burada.
Ne yani?
Kilise.
Peki ne kilisesiydi burası?
Bizans dönemi.
O zaman
Bak Selçuklu'dan önce.
Sevdamız ama sen ağlama bu. Beni bu, beni onlara ver.
Şunu buluver ya.
neyi?
Buluver.
Neyi?
Kaybolmuş beni buluyor.
Sesini. Sesini mi?
Ha.
Estağfurullah. Acele etme, güzel güzel söyle, sesin güzel. İnsanların hoşuna gidiyor.
Lan!
Mekanın da hakkını ver. Burası kutsal bir yer.
Nereden girdi, nereden çıktı?
Şey, Ameno.
<coughs>
Sertab Erener'in var ya.
Aşkım buna inanma. Ben seni çok seviyorum. Ya Mehmet. Bir şey anla be çocuk bir seferde. Efendim canım arkadaşım.
Büyük kayanın üstünde. Orasının bir olayı var mı?
Acelesi yok. Ay, yaptı sadece.
Şey olarak geçiyor diye biliyorum.
Tamam. Hadi bay.
Buranın hiçbir anlamı yok. Oranın alenen bir anlamı yok da orası yüksek bir paraşüt
<clears throat> Bir şey de anla be çocuk bir seferde. Neyse evet. Nerede kalmışken?
Aşkım seni çok seviyorum da kal.
Elim ben seni çok seviyorum Elim. İnanma buna. Bu kandırdı beni.
Hayır kandırmadım. Sana da gerçekleri de açıkladım ben sana.
Kandırdı beni. Kandırdı. Kandırdı beni. Kandırdı.
Ben gerçekleri açıkladım.
Kandırdı, kandırdı.
Mikrofonu çekme.
Kandırdı.
Ya yalanlarını gizlemek için mikrofonu çekiyor ben.
Öşe inanma. Öşek yalancı. Öşek yalancı. İnanma ona.
<laughs>
Ay, ay. Bana öyle söylediler. Ben ona inandım. Vallahi bir suçum yok. Arkadaşlar hep daha başka ne yapmam lazım?
Mumu verecek misin?
<laughs>
Aşkım mumu verecek misin? <laughs> Verecek misin, vermeyecek misin?
Ay ay. Neyse. Evet. Akşehir turumuz devam ediyor.
Ay kızım, kız çok iyi. Yine seni anlamaya çalışmış.
Dur bir kız. Dur bir kız. Neyse. Bu videoda ben çok fazla olmayacağım. Anılarla olacağız. Hocamız, tur rehberimiz bize anlatacak. Ne derler. O yüzden bu videoda çok fazla benden daha ziyade tur rehberini görüyorsunuz arkadaşlar.
Ve bu yüzden de bu seferki biraz daha gerçekten bir tur gezisi olduğu için o şekilde. Az önce kilisedeydik. Kilisede tur rehberimiz çok güzel şarkılar söyledi. Gerçekten sesi çok güzel. Yani daha etli ekmek yiyemedik ama hala etli ekmek yedireceklerini söylediler bizlere. İnşallah yedirirlerse de onu da çekeriz. Evet. Bitirmemizi de istiyorlar. Neyse. Şimdi bir dakika, bir dakika. Sen bir iddia ortaya koydun. Heh, tekrar söyle.
Ben koymadım. Şey koydum.
Fikri sordun. Heh, söyle.
Ben demedim.
Fikri sen dedin sanki.
Ben demedim, o dedi.
Ya kim dedi?
O dedi.
Tamam sen söyle. Aa.
Ne söyleyeyim?
Tamam. Şimdi etli ekmek sayacı mı koyuyorum?
Etli ekmek sayacı demedim ben. Onu sonradan ortaya koydunuz. Ben dedim ki sadece dedim, bu taraftan geçiyoruz. Ben dedim ki videoda sadece etli ekmek dediğin kısımları kesip kesip koysan 10 dakikalık video çıkar dedim.
Heh. Peki bir şey soracağım. Hani bu ve dünkü videolarda tahmini kaç defa etli ekmek demişizdir?
Evet. Bir 100'e yakındır. Yok kız, 100'e yakındır, saçmalama.
O senin dışında da var.
<laughs> Bugünü de sayıyor.
Senin dışında da var.
Aynen.
Tamam.
Ama şimdi bir de şöyle de bir şey var.
Hı.
Söylediklerinin tamamını çekmedin. Yani onları da katalım.
Hayır.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi. Böyle mi olduk abi şimdi ya?
Kimse görmeden gizli gizli. Gizli gizli müze ziyareti. Hocam görüşürüz. Burası yasak değil.
Katalım.
Çektiklerimiz kadar.
O zaman tamam, 60 diyorum.
60. Tamam. Evet.
Hani
Sence?
Bence 30.
Tamam. Bu 2 gün boyunca.
Evet, bu 2 gün boyunca şu ana kadar. Bu ana kadar.
Tamam. Bundan sonrakinde peki? Gün sonuna kadar sayı söyle.
Oo. İddia, böyle bir iddia koyduğunuz için daha fazla diyeceğiniz için bir yüzü falan bulur herhalde, bilmiyorum.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Kapıyı çal.
Hadi bakalım.
Sen burayı keselim. Şöyle siyah beyaz oynat burayı.
<laughs> Aynen.
burası Nasrettin Hoca'nın evi. Aslında burada yaşamamış. Buraya işte daha öncesinde yaşayan biri vefat ettikten sonra belediyeye ve vakıflara bağışlıyor. Daha sonrasında Nasrettin Hoca evi olarak kullanılmaya başlıyor. Şimdi içeri gireceğiz. Nasrettin Hoca açmayacak ama onun şey diyeyim, ne diyelim? Torunu. Tamam, torunu olsun. Torunu açacak kapıyı.
Heh, tamam.
Tamamdır. Allah'ım nasıl bir ses? İlk defa kapıyı çaldım da.
Babam sesle mi uğraşacağım ben diyecek şimdi açmayacak.
Hocanın evi.
Evet, buyurunuz.
Tamam. Evet. İşte bu kadar. Peki hocam bir şey sormak istiyorum.
Hı hı.
Bunun dışında başka hangi şehirlerde tur rehberliği yaptınız?
Hiçbir şehir.
Hiçbir şehirde yapamayız. Yasak.
Çünkü daha kokartımızı almadık.
Biz burada zaten tur rehberliği de yapmıyoruz. Turist rehberliği hiç yapmıyoruz. Çünkü bizim
Biz turist değil miyiz?
burada yaptığımız şey gönüllü turizm danışmanlığı olarak geçiyor.
Hayır.
Eğer şu an biz kendimize turist rehberliği yapıyoruz dersek bu yasal olarak yasak.
Yasak.
Turist danışmanlığı yapıyor bu iki arkadaş.
Gönüllü turizm danışmanlığı.
Güzel, tamam. Mustafa nasıl geçiyor?
Çok iyi.
Hamamları geziyoruz. Nasrettin Hoca'yı geziyoruz.
Peki burada ne eksik şu anda?
Etli ekmek.
Değil mi?
Ve zamanımız daralıyor.
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş daralıyor.
Evet. Birazdan inşallah yiyeceğiz. Bak şimdi sayaç olması için
Etli ekmek, etli ekmek, etli ekmek, etli ekmek.
ya bak bunların sayılabilmesi için videoda olması lazım. Görünür olması lazım. Ben sayaca ne koyacağım?
Tamam ama sayaca ne koyacağım derken abi biz açmıyoruz ki mevzuyu, siz
Tamam.
Yani siz açıyorsunuz.
açıyorsunuz.
Açız.
Her seferinde bu kişi açıyor.
Etli ekmek vermiyorsunuz.
Hep.
Bak bu kişi açıyor.
Hep.
Yemedik çünkü.
Bu kişi.
Hani yiyelim de açmayalım değil mi?
Bu kişi.
Adın yok.
Evet.
Mustafa'ydı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam.
Arkadaşın ismini unutmuş. Cik cik cik.
Mustafa.
Ha.
Sadece bu kişi demek istediğim için de.
Peki.
Etli ekmek yemeyelim, göreceğim ben bu kişiyi.
Şimdi gittiğimizde Hıdırlık'ta yemezsek.
O kadar çok söylediniz ki yani şöyle hani eğer belediye vermezse biz vereceğiz. Hatta Hüseyin abi bile döndü ki yemezseniz ben yedireceğim. Yani herkes size etli ekmek yedirmek için seferber olmuş durumda.
Evet, evet. Evet. Evet.
He.
Olay o.
Ama siz hala
Biz bu kadar uğraşmasak yani böyle seferber olmayacağız.
Yani hiç. Bu arada yağmur yağıyor.
cidden çıtırın.
Ha.
O kadar kişiye de gerek yok.
Yani.
Sadece bir
Çok merak ediyorum şu etli ekmek sayısı kaç çıkacak?
Bir de öyle bir şey var değil mi? Küçük böyle oluyor genelde.
Evet.
Küçük değil. Bizimkiler böyle upuzun.
Hayır ya.
Büyük oluyor ya, uzun oluyor.
Tamam, uzun oluyor da çok ince ama.
Bak göster.
Şöyle.
Kanka evet ince oluyor.
Burası lütfen çok az vakit geçirin. Çünkü saat 12 olmak üzere yemeğe de gitmemiz gerekiyor.
Bu tam bir rehber filmi oldu biliyor musun? Bizim rehberler ne yapardı? Burada beklerdi. Hadi girin çıkın. Bu oldu tam olarak.
Ama az. Tamam, girebilirsin. Etli ekmek gir. <laughs>
Yavaş.
Galoş.
Galoşlarınızı giymeyi unutmayın.
Bunu şimdi mi söylüyorsun?
Yani sağda görürsünüz diye düşünmüştüm.
Süremizden yiyecek misiniz?
Nasıl yani?
Şimdi kısa dur dedi.
Etli ekmek yiyeceğiz. <laughs>
Sırf sayıyı arttırmak için yapıyor.
Evet.
Hayır.
Hayır, işin komik tarafı artık 60'ı da geçtiğini düşünüyorum.
O da senin sorunun, benim sorunum değil. Gerçi bir dakika abi, yine benim sorunum ki ben kurgulayacağım.
Tahmin yürüttük zaten.
Bu hayat beni çok yordu, yaşlı gözlerim kanla doldu.
Etli ekmek, etli ekmek.
Ekle ekmek ekle. İki katını çıkarttım.
<laughs> Double kill. Oyma taşlar.
Baksana obsidiyen taşlar var.
Obsidyen.
Evet.
Ayna olarak kullanıyorlarmış ya insanlar.
Hı? Evet. Nasıl?
Bildiğin.
Ama ilk yapıldığında daha yani ilk çıktığında bayağı ayna gibi gösteriyor ya.
Hayır oğlum, yine aynı. Değişen bir şey yok ki. Obsidyen çünkü.
Adamlar günümüz aynasını bilmedikleri için o gayet
Ha.
Evet, o onlar için harika bir şey yani.
Çok iyi yansıtıcı gözüküyorlar.
O şey o.
Bir dakika. O zaman herkes siyahi.
Eski insanlar o yüzden mi esmer?
Ya işte çözdük sırrı.
Bu kadar gelir.
Ne diyorsun, ne diyorsun?
Sırtım ağrıdı.
Ağlayarak gününü yaz.
Evet. Yazacağım akşam.
Aleviyim.
<laughs> No.
Dokunulmazlığım var. Aleviyim.
<laughs> Şş, dur da biraz elim üşümüş diye ısıtayım. <laughs>
Devrimciyim.
Teşekkür ederim. Var var aklımdan geçiyordu.
Tur rehberlerimiz süremizi kısıtlı olduğunu söylediği için hızlı bir tur yapıyoruz şimdi. Sayıyı arttırmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Size hurda yapıyorlar.
Yine orada değil yani, zaten söylüyorlar.
Ne diyorlar?
Etli ekmek istediklerini söylüyorlar.
He, tamam. Odasında?
Ev topu anlatıyor.
Evet.
Handcam.
Bir sıkıyor 8 saat değiştiriyor.
Hunt oynamadı değil mi?
Ha, oynamamış.
Ne kadar kötü bir oyun bu arada.
Bir şey söyleyeyim mi? Han çok iyi oyun.
Abi etli ekmek yemedik hala ya. Saat kaç oldu?
Şöyle tam elimin tersinde ısırırsın.
Ne? Ne diyor? Ne diyor? Ne diyor? Bir daha söyler misiniz? Bir daha söyler misiniz? Gönüllü tur rehber danışmanım, bir daha söyler misiniz?
Söylemeyeceğim.
Bir daha söyler misiniz?
Yok, söylemedim. Ne oldu?
Söyler misiniz bir daha?
Söylemek istemiyorum.
Söyler misiniz?
Hayır, beni çok zorbalıyorlar ama. Ağlayacağım ben şimdi.
Hayır, Uşak'ta biz de sıradan bir gün.
Oo, biz bir aile miyiz?
He?
Yemek varmış.
Hayır ya, insanlar gerçekleri görsün, bu kadar başımızı
Yöresel lezzeti ne zaman yiyeceğiz?
Bana öyle bakma.
<laughs>
Hayır, isim değiştirmiyor, kabul etmiyorum. Ha. Hüseyin abi geldi. Hüseyin abi geldi.